Ekonomi Yönetim Topluluğu, e-ticaret dünyasını daha yakından tanıyarak bilinçlenmek ve yeni nesil girişimcilik alanında farkındalık yaratmayı amaçlayarak E-Ticaret Dünyasında Yeni Nesil Girişimcilik konulu bir konferans düzenledi.
Şu anda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi B Konferans Salonu'nda Ekonomi ve Yönetim Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu e-ticaret konulu etkinlikteyiz. Gelin haberin detaylarını AkademiX T V ekibi olarak sizler için öğrenelim.
Düzenlenen konferans, Winnie Global Trade kurucusu iş insanı Erkan Yıldırım eşliğinde gerçekleşirken iş insanı Yıldırım konu hakkında duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Öncelikle e, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, amacım e, üniversite öğrencisi arkadaşlara e-girişimcilikle ilgili farkındalık yaratmaktı. E, çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah ilerleyen zamanda bu farkındalığı hayatlarına adapte edebilen birkaç kişi bile çıksa, hayatını değiştirebilse çok mutlu olurum yani.
E-ticaret dünyasına nasıl adım atılır, nasıl girişimci olunur gibi değerli bilgilerin paylaşıldığı konferansta katılım sağlayan öğrenciler etkinlik hakkındaki düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ekonomi Yönetim Topluluğu Başkanı Melike Nisa Şencan. Bugün Erkan Yıldırım'ı ağırladık. E-Ticaret Dünyasında Yeni Nesil Girişimcilik Konferansımız oldu. Geri dönüşlerimizi belirtmek istiyorum. Şimdi e-ticaret dünyasına nasıl adım atarız, nasıl girişimci oluruz, mezun olduğumuzda bu adımları adımlara nasıl başlarız, onu öğrenmiş olduk. Yeni dünyada, yani yeni teknolojide ne gibi değişiklikler olacağından bize bahsetti. Gayet e, geri dönüşlerimiz güzeldi. İyi ki geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir bilgilendirici bir a, gündü. Bu konferansta belki gelecekte Amazon'da e-ticaret ha- yapabileceğimizi öğrendik. A, kendim için de a, girişimci olma isteğim geldi. O da dropshipping veya arbitraj a, olabilir diye düşündüm.
Etkinlik çok güzeldi, çok şey öğrendik. Böyle yani gelecekte hangi meslekler daha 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 çok olacağını falan öğrendik. Bir de yani öğrenci olarak da şey böyle dropshipping ya da arbitrajla ilgilenebileceğimizi de öğrendik. Yani inşallah da daha çok araştırma yapacağız.
Gerçekleşen konferans sonunda iş insanı Erkan Yıldırım'a topluluğun akademik danışmanı doktor öğretim üyesi Canan Şentürk ödülünü takdim etti.